Edirne Valisi Yunus Sezer, Kapıkule sınır kapısında incelemelerde bulundu. Sınır kapısında yapılan çalışmalar hakkında yetkililerden bilgiler alan Vali Sezer, önceki yıllarda gurbetçi sezonunda yaşanan araç kuyruklarının bu yıl yapılan kapasite artışlarıyla ortadan kalktığını ifade etti.
Gurbetçi sezonu dediğimiz sezonumuz 22 Haziran'da başlıyor ve yaklaşık 3 aylık bir dönem. Bu dönemde yurt dışından bizim gurbetçilerimiz memleketlerine ziyaret ediyorlar ve akabinde de dönüş oluyor. Geçen yıllar özellikle gurbetçilerimizin araç kuyruğu noktasındaki işte sizler de basına yansıyan görüntüleri hep beraber izliyorduk. Bu sene burada yapılan özel çalışmalarla bu görüntülerin olmadığını, vatandaşlarımızın daha hızlı bir şekilde beklemeden memleketlerine giriş ve yine aynı şekilde çalıştıkları ve yaşadıkları yerlere dönüş noktasında çalışmalar yapıldığını sevinerek belirtmek isterim. Müsaadenizle bu konuda yapılan çalışmaları da belirteyim. Geçen yıl gümrük açısından söylüyorum. Peron işlem kapasitesi aynı anda 12 iken bu sene yapılan çalışmalarla birlikte 24'e çıkmış durumda. Yine emniyet tedbirleri noktasında, polis pasaport kontrolü noktasında da yine aynı şekilde girişte 12 olan nokta sayımız 14'e çıkartılmış ve çıkışta da yine 8'den 14'e yükselen bir kapasitemiz var. Bu vatandaşlarımızın beklemeden bekleme sürelerini azaltan çalışmalar. Yine personel takviyesi noktasında da bu sene özel bir çalışma yapılmış. Gümrükte 210 personel ilave takviye yapılmış gümrük kapılarımıza ve 1207 personelimiz şu anda aktif olarak çalışıyor. Yine emniyetten de bu sezona özellikle hazırlık noktasında 100 görevlendirme yapılmış durumda ve 210 emniyet personelimizle, 245 emniyet personelimizle burada çalışmalarını devam ettiriyorlar. Pazarkule kapımızda bugün gezme fırsatı bulduk. Modernizasyon çalışmaları tamamlanmış. Orada da 2 olan peron sayısı yine 8'e çıkartılmış durumda. Teknik altyapılar neredeyse tamamı yenilenmiş. Bilgisayar altyapıları, bilgisayar sistemleri. Bu da yine vatandaşlarımıza sunulan hizmetler noktasında kolaylaştırıcı bir faaliyet olarak görülüyor. Bulgaristan tarafıyla ikili ilişkiler üst düzeyde. Orada da arkadaşlarımızın istekleri doğrultusunda düzenlemeler yapılmış durumda. O da sevindirici. Geçen yıl 300, 200, 250 araç geçişi saatte Bulgaristan tarafı kabul ederken bu sene 300-350 bandına çıkartılmış durumda. Bu da bizim buradaki yığılmaları, karşı taraftaki yığılmaları engelleyen ve hızlandıran bir çalışma.
Vali Yunus Sezer 22 Haziran-22 Ağustos 2023 tarihleri arasında Kapıkule'den 492 bin aracın geçiş yaptığını belirtti.
Sonuçları müsaadenizle belirteyim. 22 Haziran'da başlayan ve bugüne kadar 2 aylık bir süre tamamlanmış durumda. 2022 ile kıyasladığımızda 447 bin Araç geçişi bu sene 492 bine çıkmış durumda. 45 bin araç artışı var geçen yıla göre ve %10 artış neredeyse. Yolcu sayımız da 1 milyon 800 binden 1 milyon 958 bine çıkmış durumda. Burada da 145 bin yaklaşık bir yolcu sayımızda da artış var. Bu alınan tedbirlerin bir sonucu var. Geçen sene buradaki yolcularımızın işlem süresi, bekleme süresi 45 dakika iken ortalama olarak bu sene 20 dakikalara inmiş durumda ve arkadaşlarımız, mülki amirliğimiz, emniyetimiz, gümrüğümüz, Gümrük Bölge Müdürlüğümüz sürekli sahada artı ne tedbirler alabiliriz diye yoğun bir çalışma sürdürüyorlar. Ben sizin huzurunuzda teşekkürlerimi ileteyim. Diğer taraftan işte karşı tarafta yangın oluyor ve benzeri sıkıntılar olabiliyor. Burada yığılmalar olabilir. Vatandaşlarımız mağdur olmasın diye yurt dışı Türkler topluluğumuzun burada bir sosyal alan oluşturmuş durumda. Orada çocuk parklarında yine aynı şekilde ikram araçlarına kadar yine sivil toplum kuruluşlarımızın benzer çalışmaları var. AFAD'ı da görevlendirdik. Onlar da benzer çalışmaları yapacaklar. Ben huzurlarınızda arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Burada 2 haftalık Eylül'ün 10'una kadar bir sürecimiz daha var. Bu süreci de vatandaşlarımızın mağdur olmayacağı şekilde inşallah tamamlamayı bütün çalışmalarla birlikte düşünüyoruz ve bu konuda da gayretlerimizi ortaya koyacağız.
Yunanistan'da devam eden yangınlar hakkında da konuşan Vali Sezer, komşu ülkemize yangınlar noktasında yardımcı olacağımızı ilettik şeklinde konuştu.
Yunanistan tarafında yangınlar yoğun bir şekilde devam ediyor. Maalesef yerleşim yerlerine de sıçramış durumda takip ettiğimiz kadarıyla. Yine burada bizim tarafla ilgili olarak tedbirlerimizi almış durumdayız. Bu tarafa gelme riski çok gözükmüyor. Ama biz yine de tedbirlerimizi almış durumdayız. Diğer taraftan komşu ülkemiz, orada da bu afet noktasında, yangınlar noktasında yardımcı olacağımızı ilettik. Bu noktada Orman Genel Müdürlüğümüzün hava araçları noktasında hazırlığı var. Yine bizim de yerelde hem ormandan arazözler noktasında hem de itfaiye ve benzeri araçlar noktasında da bir hazırlığımız var. Yunanistan tarafı ihtiyaç duyduğu anda da yardıma hazır olduğumuzu da belirtmek isteriz.